Bir yerde ümmetin ameli, bir yerde bir haberi vahid çatıştığında ümmetin amele konu ettiği şey tercih edilir. Ki bütün imamlar da böyle yapmışlar. Haberi vahid tevil edilir. Terk edilir demiyoruz, tevil edilir. Eğer tevile bir yol bulunamazsa o zaman tevakkuf edilir. Bu önemli bir şeydir. Bu hadisler arasında görülen ihtilafları çözmede ilm-i muhtelifil hadis dediğimiz sahada önemli bir davranış türüdür. Bir e, metodolojik tespittir. Hadisler arasındaki tearruz bir takım yollarla giderilmeye çalışılır. İşte araları cem edilmeye çalışılır. Olmazsa hangisinin önce hangisinin sonra olduğu tespit edilirse nesh ilişkisi cereyan etmiş mi ona bakılır. Biri umum, diğeri husus ifade ediyorsa buna bakılır. Tüm bu mekanizmalar işletildikten sonra hala bu tearruz giderilemezse o zaman tevakkuf edilir. Yani durulur. Burada duracağız biz. Allah Teala bu işkali, bu tearruzu nasıl gidereceğimizi bize ilham edene kadar biz bu meselede susmayı tercih ediyoruz denilir. Ve hemen hadis uydurmalar defterine kaydedilmez. Hadis sahihtir. Biz tevilini bilmiyoruz deriz. Bu mümince tavırdır. Müslümanın tavrı böyle olmalıdır yani. Mesela İmam Ebu Hanife El-Fıkhul Ekber'de rahimehullah, içki içenin kırk gün namazı kabul edilmez hadisi hakkında ben bu hadisin tevilini bilmiyorum diyor. Hadisi reddetmiyor ama tevilini bilmiyorum diyor. Koskoca İmam Ebu Hanife. Dolayısıyla İmam Müslim'de, İmam Buhari'de, başka hadis kitaplarında tevil edemediğimiz, müşkilini gideremediğimiz bir rivayetle karşılaştığımız zaman hemen bu uydurmadır demeyeceğiz, hemen zayıftır demeyeceğiz. Önce alimler ne demişler ona bakacağız. Bu tearuzu gidermek, bu işkali çözmek için alimler ne demiş ona bakacağız. Onlarda da bir çözüm, bir çare, sadra şifa, bir ilaç bulamadığımız zaman o zaman tevakkuf edeceğiz. Allah bize bunun ilmini bildirene kadar bu meselede biz susuyoruz, görüş beyan etmekten sarfı nazar ediyoruz diyeceğiz.